Evet arkadaşlar, yine diğer bir konumuz olan Kuvayi Milliye Ruhu ve Cemiyetler konusundan devam ediyoruz. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi e, konularından devam etmekteyiz. Evet arkadaşlar, Kuvayi Milliye. Hatırlarsanız Kuvayi Milliye nasıl oluşmuştu, nasıl ortaya çıkmıştı? E, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan anlaşmalardan sonra Osmanlı'nın tamamıyla e, her bölgesinin paylaşılmaya başlandığı andan itibaren halkın artık bu işgallere sessiz kalmaması ve baş kaldırmasıdır arkadaşlar. Kuvayi Milliye halkın kendi gücüdür. Kendi içinden gelen kendi direniş gücüdür arkadaşlar. Evet, Türk halkı haklarını ilk olarak müdafaa hukuk cemiyetleri kurarak korumak istemişlerdir arkadaşlar. Evet, yine baktığımızda Kuvayi Milliye ruhu içerisinde e, bölgesel e, gruplar vardı. Bunlar içerisinde işte e, kendi bölgelerinde kendi e, güçleriyle kendi oluşturdukları silah ve diğer e, organizasyonlarla savunmaya geçiyorlardı. İşte ünlü Yörük Ali Efe grubu e, burada yine karşımıza çıkmaktadır ve Kuvayi Milliye ruhu. Evet arkadaşlar, e, işgallerin yayılması ve azınlıkların zararlı çalışmanın artması üzerine Türk halkı silahlı mücadeleye başvurmuştur. Daha önceki e, durumlarda hukuk cemiyetleri, yani silahsız örgütler kurulmuştu. Ama artık halk kendilerini kurtarmak amacıyla silaha başvurmuşlardır. Ve Türk halkının milli mücadele döneminde silahlı direniş grupları oluşturarak başlattığı bu harekete Kuvayi Milliye adı verilmektedir. Arkadaşlar yine baktığımızda Kuvayi Milliye ilk olarak Fransızlara karşı Hatay dört yolda arkadaşlar, ardından Yunan işgaline karşı Batı Anadolu ve Trakya'da oluşturmuştur. Ama unutmayın, yine sınavlarda, sorularda çokça çıkacak olan bir konudur bu. Kuvayi Milliye ilk olarak Fransızlara karşı Hatay dört yolda başlamıştır. Evet arkadaşlar, yine baktığımızda Halide Edip Adıvar işgallere karşı Türk halkının tepkisini e, yine dile getirmiştir. Bahsettiği, çıktığı e, mitinglerde, e, gittiği konuşmalarda hep bunlardan bahsetmiştir. Ateşkesin ardından mitingler düzenlemeye ve protesto telgraflarıyla vatanın bizim olduğunu anlatmaya çalıştık demiştir ve bundan sonra da arkadaşlar e, işgallerin e, kötü olduğunu, artık Türk halkının uyanması gerektiğinden bahsetmiştir. Evet, Kuvayi Milliye'nin özelliklerine baktığımızda arkadaşlar, Kuvayi Milliye Türk halkının bağımsız yaşama isteği sonucu oluşturulan bir birlikteliktir.
Düzensiz hareket eden, birbirinden bağımsız hareket eden, eli silah tutan vatanseverlerin oluşturduğu birliklerdir. Düzenli ordu kuruluncaya kadar düşmanla mücadele etmiş, Türk halkını ve köylerini düşmana karşı korumuşlardır arkadaşlar. Evet, Kuvayi Milliye'nin milli, e, milli mücadelemizdeki önemine baktığımızda milli mücadelenin başlamasına etkili olmuştur. Türk milletinin düşmana karşı direnme azmini güçlendirmiş, düzenli ordunun kuruluncaya kadar düşman kuvvetlerini oyalamış, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine zaman kazandırmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanların bastırılmasında önemli rol oynamıştır. Kuvayi Milliye Türk milletinin kahramanlık destanıdır. Onlardan iki tanesi şurada arkadaşlar bahsettiğimiz e, Halide Edip Adıvar'ın ve Yörük Ali Efe'nin yine bahsettiği destanlardandır arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar yine Yörük Ali, Yörük Ali Efe'nin e, birkaç resmini görebiliriz. Evet arkadaşlar, cemiyetler kısmına geçtik. Cemiyetler yararlı ve zararlı cemiyetler olmak üzere ikiye ayrılmaktadır arkadaşlar. Zararlı cemiyetlerde de kendi içinde azınlıkların kurduğu ve Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler olarak yine ikiye ayrılmaktadır. Evet, yararlı cemiyetlere baktığımızda arkadaşlar e, yararlı cemiyetler Anadolu'da e, kurulmuş e, milli mücadele karşı e, milli mücadele karşı iyimser olan ve vatanın düşmandan kurtarılmasını sağlamak amacıyla kurulmuş cemiyetlerdir. Zararlı cemiyetler ise arkadaşlar yine bunlar e, ikisi de hem azınlıklar tarafından kurulan hem Türkler tarafından kurulan cemiyetler. İkisinin de amacı Anadolu'da e, bir, herhangi bir işgale karşı gelmemek, işte büyük devletleri kızdırmamak, burada kurulan devletlerin kurulmasına yardımcı olmak ve onların bağımsızlığı adı altında bile varlıklarını sürdürebilmek. Yani kısacası e, milli mücadelenin tam karşıtı bir durumdur zararlı cemiyetlerin takındığı tavır. Evet, yararlı cemiyetlere baktığımızda arkadaşlar yedi tane cemiyet karşımıza çıkmaktadır. Ee, özellikle Anadolu Kadınları Cemiyeti, Müdafaa-i Vatan Cemiyeti, Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Osmaniye Cemiyeti, Doğu Anadolu'da e, Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Arkadaşlar Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin diğer bir önemli e, Özelliği, hatırlarsanız Mondros Ateşkes Antlaşması'ndaki yirmi dördüncü madde olan e, doğuda bir Ermeni devleti kurulmaya zemin hazırlanmasına yönelik tüm çalışmaların karşısında olmuştur ve e, bu şekilde de bu e, işgali engellemiştir. Trabzon Muhafaza Hukuku Milliye Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti, Milli Kongre Cemiyeti. Evet arkadaşlar, zararlı cemiyetler içerisinde azınlıkların kurduğu, yani e, Osmanlı içerisinde hatırlarsanız e, birden fazla millet vardı. İşte o milletlerin kurduğu cemiyetler. Mavri Mira Cemiyeti, Pontus Rum Cemiyeti, Hınçak ve Taşnak Cemiyeti, Etniki Eterya Cemiyeti. Türkler tarafından kurulan cemiyetler İslam Teali Cemiyeti, Kürt Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Wilson Prensipleri Cemiyeti. Evet arkadaşlar, zararlı cemiyetlerine baktığımızda özellikle azınlıklar tarafından kurulan cemiyetler içerisinde ee, kimler tarafından kurulmuştur? Öncelikle onlara bakalım. Mavri Mira Cemiyeti. Arkadaşlar İstanbul Fener Rum Patrikhanesi tarafından kurulan cemiyettir. Bizans'ı yeniden canlandırmak ve bölgede çeteler kurarak Yunanlara yardımcı olmayı hedeflemişlerdir arkadaşlar. Doğuda Yunan hükümetinin emri altında olan cemiyet, Anadolu'da Rum çeteleri kurarak Türkleri baskı altına almaya çalışmış ve Yunanistan lehine propaganda yapmıştır. Pontus Rum Cemiyeti Rumlar tarafından kurulan cemiyettir. Samsun merkez olmak üzere Doğu Karadeniz bölgesinde faaliyet göstermiştir. Etnik Eterya Cemiyeti yine Rumlar tarafından. Arkadaşlar baktığımızda Mavri Mira, Pontus Rum, Etnik Eterya, bunların hepsi Rumlar tarafından kurulmuştur arkadaşlar. Yani Yunanlar tarafından. E, ve Etnik Eterya'nın amacıysa eskiden beri Osmanlı topraklarında göz, gözleri olduk, olduğu için Megalo İdea, yani Büyük Yunanistan'ı gerçekleştirmek amacıyla kurulan bir cemiyettir. Yani İzmir'i de alarak kendi devletlerini kurmak istemişlerdir. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti. Arkadaşlar Hınçak ve Taşnak Cemiyeti arkadaşlar Ermeni komiteleri tarafından kurulan bir cemiyettir. Doğu Anadolu'da yine bir Ermeni devleti kurulması için oluşturulan bir cemiyettir arkadaşlar. Azınlıklar tarafından kurulan cemiyetlerin ortak özellikleri arkadaşlar, İtilaf devletleriyle işbirliği yaparak Anadolu'nun parçalanmasını çalışmışlardır. İtilaf devletlerinin yurdumuzu işgaline zemin hazırlamışlardır. Anadolu topraklarında bağımsız devletler kurmayı amaçlamışlardır ve Anadolu'yu parçalamak istemişlerdir. Türkler tarafından kurulan ve milli mücadeleye karşı olan cemiyetler, yani olumsuz diyebiliriz.
Evet, bin dokuz yüz on dokuz yılında Anadolu'da kurulan cemiyet Doğu illerini kapsayacak şekilde ayrı bir hükümet kurmayı amaçlamıştır. Hangi cemiyettir bu? Kürt Teali Cemiyeti arkadaşlar. İstanbul medreselerinin bazı müderrisleri tarafından kurulan cemiyet, saltanat ve hilafet koruyucu bir yol izlemiştir. Yine bu cemiyet İslam Teali Cemiyeti. bin dokuz yüz on dokuz yılında İstanbul'da kurulan cemiyet, halifenin etrafında birleşerek İngiliz mandasını sağlamıştır arkadaşlar. İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Amerikan mandasını sağlaması, sağlamak için kurulan cemiyet adı üstünde Amerikan mandası yani Wilson prensipleri. Yine bin dokuz yüz on bir yılında İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne muhalefet etmek amacıyla kurulan bu cemiyet Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra milli mücadeleye muhalefet oluşturmuştur. Hürriyet ve İtilaf Fırkası yani cemiyeti. Evet arkadaşlar, Türkler tarafından kurulan ve milli mücadeleye karşı olan cemiyetin ortak özellikleri yine azınlıkların kurduğu cemiyetler gibi İttilat heyetleri tarafından desteklenmiştir. Milli mücadele engellemeye çalışmıştır. Milli egemenlik, milli bağımsızlık ilkelerine aykırı hareket etmişlerdir arkadaşlar. Evet, yine bu cemiyetlerin e, bağlı bulunduğu yerdeki e, konumlarına baktığımızda evet, e, görmüş olduğunuz renklerle yine karşımıza çıkmaktadır. Evet, sizlerle şimdi yararlı cemiyetlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yararlı cemiyetlere baktığımızda karşımıza Trakya'nın Yunanlar tarafından işgalini önlemek amacıyla kurulan cemiyete Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti çıkmaktadır. Rumların işgallerine karşı, Rumların iddialarına karşı evet, Ege bölgesinin Türk yurdu olduğunu tüm dünya ispatlamak amacıyla kurulan cemiyet İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Doğu Anadolu'nun işgalinden koruyarak bölgede bir Ermeni devletinin kurulmasını önlemek amacıyla kurulan cemiyettir arkadaşlar. Çıkardıkları Fransızca Le Pays, Vatan ve Türkçe Hadisat adı adlı gazetelerle Doğu illerimizin Türk yurdunun ayrılmaz bir parçası olduğunu savunmuşlardır. Evet, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti. Evet, Karadeniz kıyıları üzerinde hak iddia eden Pontusçu Rumlar ile Ermenilere karşı mücadele amacıyla kurulan cemiyetin ismi evet, Trabzon Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti.
Evet, dokuz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'ta kurulmuş olup ülkenin bağımsızlık ve bütünlüğünü savunmak ve bütün Anadolu'nun birliğini sağlamak için çalışan cemiyet hangi cemiyetti? Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti. Adana ve Çukurova bölgesinde Ermeni ve Fransız işgalini önlemek amacıyla kurulan cemiyetin ismi Kilikyalılar Cemiyeti. Bütün yurttaki işgalin haksızlığını, Türk milletinin haklılığını basın ve yayın yoluyla arkadaşlar önemlidir. Basın ve yayın yoluyla dünya kamuoyuna duyurmak amacıyla İstanbul'da kurulan cemiyetin ismi Milli Kongre Cemiyeti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türkler tarafından kurulan yararlı cemiyetlerin Türkiye haritasındaki konumlarına baktığımızda bu şekilde karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yararlı cemiyetlerin ortak özelliklerine baktığımızda işgaller karşısında İstanbul hükümetinin tepkisiz kalması üzerine Türkler tarafından kurulmuştur arkadaşlar. Evet ve dolayısıyla Türk halkının kendi bölgelerini savunmak amacıyla kurdukları milli oluşumlardır. Kurulmalarında milliyetçilik ve bağımsızlık duyguları hakim olmuştur. İstanbul hükümeti ve İttihat heyetine karşı mücadele etmişlerdir. İşgalleri önce gösteri ve telgraflarla protesto etmişler. Daha sonra kendi bölgelerini savunmak amacıyla silahlı direniş birlikleri kurmuşlardır arkadaşlar. Hatırlarsanız Kuvayi Milliye'den de bahsetmiştik. İşte bu aşama Kuvayi Milliye öncesindeki aşama. Önce bu işgalleri protesto ve mitinglerle e, karşı, işgallere karşı çıkmışlardır. Daha sonra bu işlevini e, bir nebze olsun yitirdiği için Kuvayi Milliye yani silahlı direniş örgütlenmesi olayına geçmişlerdir. Türk milletinin işgale karşı ilk ve doğal tepkileridir. Ulusal bilincin doğmasına ve direnişin güçlenmesine katkı sağlamışlardır. Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında tek çatı altında birleşmişlerdir arkadaşlar. Ve bunu da yine ilerleyen konularımızda bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, yine Orhan Asena'nın Karalar ve Aklar üzerine yazmış olduğu milli mücadele anlatan işte bu dizeleri bizim karşımıza çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, baktığımızda e, yine bu konunun etkinliğine bakalım arkadaşlar beraber. Kuvayi Milliye'nin özellikleriyle ilgili aşağıda boş bırakan yerleri tamamlayalım. Evet, nelerdi özellikleri içerisinde Kuvayi Milliye'nin özellikleri içerisinde? Türk halkının bağımsız yaşama arzusu sonucu ortaya çıkmışlardır. Diğer bir özelliğimiz eli silah tutan vatanseverlerin oluşturduğu birliklerdir arkadaşlar.
Birbirinden bağımsız ve düzensiz hareket eden birliklerdir. Evet. Yine düzenli ordu kuruluncaya kadar düşman ilerleyişini yavaşlatmışlardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, cemiyet ve kuruluş amacına baktığımızda mesela Milli Kongre Cemiyeti'nin kuruluş amacı neydi? Hatırlarsanız Milli Kongre Cemiyeti diğer cemiyetlerden farklı olarak neydi? Bütün yurttaki işgalin haksızlığını, Türk milletinin haklılığını basın yayın yoluyla dünyaya duyurmak istemiştir. İlk kez Kuvayi Milliye tabirini kullanan cemiyettir arkadaşlar Milli Kongre Cemiyeti. Anadolu Kadınları Müdafaa Vatan Cemiyeti'ne baktığımızda arkadaşlar bu da yine nerede kurulmuştu hatırlarsanız merkezi hangi ildi? Evet arkadaşlar bu cemiyet Sivas'ta kurulmuştur. Ülkenin bağımsızlık ve bütünlüğünü savunmak için kurulmuştur arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, yine Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan önce ya da sonra azınlıklar veya Türkler tarafından kurulan milli mücadele engellemeye çalışan ya da milli mücadele aleyhine çalışmalar yapan cemiyetlere zararlı cemiyetler denir. Anadolu'da yapılan işgallere karşı bulundukları bölgeleri savunarak Türk halkının haklarını korumak için çalışan cemiyetlere ise yararlı cemiyetler adı verilmektedir arkadaşlar. İşte bu cemiyetlerin yararlı ya da zararlı olduklarını baktığımızda cemiyet ve kutucuktaki işareti yararlı ve zararlı. Onlara bakalım arkadaşlar. Beraber etkinliğimizi yapalım. Mavri Mira Cemiyeti kim tarafından kurulmuştu arkadaşlar? Neydi amacı? Arkadaşlar Mavri Mira Cemiyeti Rumlar tarafından kurulmuş zararlı bir cemiyettir. Kilikyalılar Cemiyeti arkadaşlar ismi Kilikya ama e, Kilikya eskiden ta İskender, Büyük İskender döneminde, hatta Osmanlı döneminde de bu bölgelere Kilikya adı verilirdi. Adana, Hatay e, ve Osmaniye bölgelerine verilen isimdir arkadaşlar Kilikya. İşte burada da buradaki e, halkın oluşturduğu cemiyetin ismi Kilikya Cemiyeti. Yani arkadaşlar yararlı cemiyet. İslam Teali Cemiyeti. Amaç neydi? İslam Teali Cemiyeti'nde işte işgallerin haksız olduğunu, işte e, halifenin etrafında birleşilirse işgallerin e, gidebileceğini savunan e, veya büyük devletlerin e, neydi? Himayesini savunan cemiyetlerden bir tanesiydi hatırladınız. Zararlı cemiyet. İngiliz Muhipleri Cemiyeti adı üstünde İngilizleri destekleyen cemiyet. Yani zararlı cemiyet. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti. Evet, yararlı cemiyet. Evet.
Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti neydi arkadaşlar? Trakya Paşaeli Yararlı Cemiyet. Wilson Prensipleri Cemiyeti, yani Amerikan manda himayesini isteyen zararlı cemiyet. Pontus Rum Cemiyeti. Pontus Rum. Evet, düşünüyoruz. Pontus Rum ne demek olabilir? Arkadaşlar ee, Karadeniz bölgesinde bir Rum devleti kurmak istemiştir. Yani zararlı cemiyet. İzmir Müdafaa Hukuku Osmanlı Cemiyeti İzmir bölgesinin Yunan işgalinden kurtarılmasını sağlamak amacıyla kurulmuşsa nedir? Yararlı. Vilayeti Şarkiye Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti, yani Doğu illerini Doğu illerinde bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemek amacıyla kurulmuştur. Yararlı. Kürt Teali Cemiyeti, yani Doğu'da bir Kürt devleti kurulmak için oluşturulan cemiyet zararlı. Milli Kongre Cemiyeti, hatırladınız. Az önce bahsetmiştik arkadaşlar. E, basın yayın yoluyla işgallerin haksız olduğunu duyurmak istemiştir. Evet, yararlı. Trabzon Muhafaza-i Hukuk Milliye Cemiyeti arkadaşlar. Trabzon'da kurulmuş. Trabzon'daki e, yine e, bölgesel etkinlik gruplarına karşı gelmiştir. Yararlı cemiyet. Hürriyet ve İtilaf Fırkası ilk etapta iyi bir cemiyetti fakat daha sonra e, hatırlarsanız e, İttihat ve Terakki Partisi'nin yaptıklarının tam tersi faaliyet göstermiş. Yani zararlı hale gelmiştir. Hınçak ve Taşnak kimdi bu? Ermeni cemiyetiydi arkadaşlar. Yine doğuda bir Ermeni devleti kurmak istemiştir. Zararlı cemiyettir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, verilen cemiyetle ilişkili olduğu yere baktığımızda e, cemiyetin bilgileri ve cemiyetin adına baktığımızda bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'ta kurulmuştur. Arkadaşlar artık burada şunu bilelim. E, anahtar kelimelerimiz çok önemlidir burada arkadaşlar. bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'ta kurulmuştur. Sivas dediğimizde aklımıza direkt Sivas'ta kurulmuşsa ne gelecek? Arkadaşlar Anadolu Kadınları Cemiyeti gelecek. Evet, bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'da kurulan cemiyet daha sonra Erzurum'da bir şube açmıştır. Fransız Le Pays Türkçe Hadisat gazetesi çıkarmıştır. Doğu illerinin kurulmasını arkadaşlar Doğu illeriyle ilgili, yani Doğu illerinde bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemek amacıyla dediğinde veya işte e, Fransızca Hadisat, e, Fransızca Le Pays ve Hadisat dergisi dediğimizde aklımıza Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Milliyet Cemiyeti gelmektedir arkadaşlar. Yine İstanbul'da kurulmuştur. yetmiş kadar cemiyetten ikişer temsilcinin katılmasıyla cemiyetler üstü bir teşkilat olarak kurulmuştur. Ve arkadaşlar dünyada Türkler hakkında yapılan yalan propagandaların yayın yoluyla cevap vermiştir. Yani basın yayın yolu demek istediğimizde basın yayın yolu olduğunda Milli Kongre Cemiyeti aklımıza gelecek arkadaşlar. Evet. Rum Patrikhanesi tarafından desteklenmiştir. Yani ne demektir? Zararlı bir cemiyet. Samsun merkez olmak üzere Doğu Karadeniz'de bir Rum devleti kurmak istemiştir. Neydi? Pontus Rum Cemiyeti arkadaşlar.
Halifenin etrafında bütünleşerek İngiliz mandasını desteklemiştir arkadaşlar. Neydi bunun ismi? İngiliz Muhipleri Cemiyeti. bin dokuz yüz on sekiz yılında İstanbul'da kurulmuştur. Merkezi daha sonra Anadolu'ya taşınmıştır. Adana ve Çukurova bölgesinde direnişi teşkilatlandırmak amacıyla Adana ve Çukurova neydi? Hani bir ismi vardı bizim e, karıştırabileceğimiz <clears throat> aslında yararlı olan ama zararlı gibi düşündüğümüz ama gerçekte yararlı olan Kilikyalılar Cemiyeti. Evet, yine Doğu illerinde ayrı bir hükümet kurmaya amaçlayan cemiyet zararlıydı. Neydi bu cemiyetin ismi? Kürt Teali Cemiyeti. Yine burada e, Rum Patrikhanesi tarafından kurulmuştur. Yunan hükümeti maddi ve manevi destek vermiştir. Eski Bizans devletini yeniden diriltmeye amaçlamıştır. Yine zararlı bir cemiyet olan Mavri Mira Cemiyeti karşımıza çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, cemiyetlere baktığımızda e, bazı cemiyetlerin milli mücadelede ettikleri düşman ve savundukları yerler karşımıza çıkmaktadır. Verilen yerleri hangi cemiyetin savunduğunu ve boş bırakan yerlere yazalım. Evet arkadaşlar, e, milli e, cemiyetlerin mücadele ettikleri düşmana, düşman ve savundukları yerler. Baktığımızda savunan cemiyet arkadaşlar Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti. Mücadele ettiği yer Ermeni, e, ettiği kişiler Ermeniler ve savunduğu yer Doğu Anadolu bölgesi. Evet arkadaşlar, yine mücadele ettiği düşman Yunanlar, savunduğu yerler Trakya, yani Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Mücadele ettiği düşman Yunanlar, savunduğu yer İzmir ve çevresi, İzmir Müdafaa Hukuku Osmaniye Cemiyeti. Mücadele ettiği düşman Yunanlar, savunduğu yer Trabzon ve çevresi, Yararlı Cemiyet, Trabzon Muhafaza Hukuku Milliye Cemiyeti. Mücadele ettiği düşman Ermeni ve Fransızlar, savunduğu yer Adana ve çevresi, hatırlayın Adana ve çevresindeki o bölgeye verilen isim adı altında bir cemiyetti. Kilikyalılar Cemiyeti. Evet arkadaşlar, tabloda verilen e, ifadelerle ilgili cemiyetleri eşleştirelim. Megalo İdea adı altında birleşmiş bir cemiyettir arkadaşlar. E, Megalo İdea yani neydi? Büyük Yunanistan'ı kurmak amacıyla kurulan bir cemiyetti. Zararlı bir cemiyet arkadaşlar. Eşleştirmelerde hangi cemiyete denk gelmektedir? Evet arkadaşlar, yani Etnik Eterya Cemiyeti. Manda yönetimini savunan cemiyettir arkadaşlar. Bu cemiyete baktığımızda hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Le Pais ve Hadisat gazeteleri arkadaşlar, anahtar kelimelerimiz bunlar. Hangi cemiyetti? Doğu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını da engellemek istemişlerdi.
Doğu Anadolu Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti. Sivas'ta kurulmuştur. Evet, çok önemli. Sivas'ta kurulan, yani anahtar kelimemiz Sivas arkadaşlar. Hangi cemiyetti? Evet, hatırladınız. Anadolu Kadınların Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Adana ve Çukurova bölgesi dediğimizde karşımıza yine o bölgenin ismi geliyordu. Hatırladınız mı? Kilikyalılar Cemiyeti arkadaşlar. Ermeni devletini kurmak istemeyen bir cemiyettir. Yine arkadaşlar karşımıza Taşnak ve Hınçak Cemiyeti çıkmaktadır arkadaşlar.